Hepinize merhabalar. Tam reklam girmesi birazcık değişik oldu. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle bir Egg Wars oynuyoruz hemen. An e, yapalım. Yüklensin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar yüklendi. Şimdi takımla birlikte mavi takımımız. Burada gelmesini bekleyeceğiz demirin. Burada demirin gelmesi de heh, geldi. Hemen ben şeyi alacağım. on tane olsun da. Tamam, on tane oldu. Ben hemen blok alıp şeyi kapatayım. Ha, çok da istemiyormuş. Tamam. Senden alalım. Bir de alabildiğimiz kadar bunlardan alalım. Hemen hemen blokla kapatmaya gidiyorum. E, nerede bu arada şey? Ha, burada. Abi bir de yol çekmemiz lazım. Biz gideceğiz. Abi azıcık kötü olayı yol çekme olayı. Abi blok boşa gitti. E bir tane blokla ben bunu kapatamam ki. Hem dur. Bizi zırhımızı giyelim. Tamam. Güzel. Şöyle olsun. Buraya da bu olsun. Tamam. Aa, şeyle kapatıyorlar. O güzel oldu. Yanlarda bu arada elmaslar falan verecekler. O da güzel olacak. Ben hemen kendime bir sürü blok alacağım. Tamam, bence bu kadar yeterli. Şimdi almadan geçmeyelim, değil mi? Tamam, üstünü kapatmış. Şöyle yanlardan da biz kapatalım. Bloğu niye kırdı ki? Anladım. Bir altmış dörtlüğümüz daha var. Bence önemli olan üstü. Niye? Çünkü üstü olursa güzel. Al, e, hızlıca öldürebilir üstten girmeye çalışırsa. Üstü ben bayağı bir kapatmayı düşünüyorum. Şöyle.
Hop. Arkadaşlar e, bunu e, şey ben e, şeyde koyarım, açıklama kısmında ismini koyar, koyarım. Siz rahatlıkça indirebilirsiniz. Siz de oynayabilirsiniz. Çıkamadım bir türlü. Tamam. Anca bayağı iyi bir şekilde ka e, kazdık diyorum ya. İyi bir şekilde sardık. Ortaya gidecek kadar güçlü olmadığım için şey alacağım. Bir tane taştan kılıç alacağım. Hmm, çok pahalılar ya. Böyle taştan kılıç alalım. Şimdi ortaya gidecek kadar güçlü olduğumuza inanıyorum. Umarım öyleyizdir. Hem al. Oh. Şuradaki alta gitmemiz şart bizim o. Onu söyleyeyim. Ben yol yapmaya başlayayım. Umarım benim bizim takım yanlardan geliştiriyordur. Umarım çok uzun sürmez yani. Ama yani sürerse de e, yüklenmesi birazcık uzun olur. Sadece o kadar. O kadar pardon. Biliyor musun tam yetecekti diye düşünüyordum. Yetmedi. Bak sen ya. Abi niye aşağı aşağıdan kırıyorsunuz ya? Ah. Allah'ım ya. Aa bak bütün her şey üstümüzden gitti yani. Ben şurada kasılayım da. Sinir oldum adamlara. <laughs> Ben şuradan hızlıca. Bayağı da hızlı kasılıyorum. Ben güzel güzel burada kasınalım. Bari zırhımız birazcık güçlü olsun. Dur şunu güncelleyeyim de. Daha çok varsın. Neyse ben şey yapısıya kadar o dolar. Ee, iki tane hiçbir şey alamıyorum. Bari bir bot alayım. Altı tane iyi. Ha, güzel. Evet, ikisinden alalım.
Tam güzel. Öbür zırhlarımız da bundan olsun. Bence korumalı olacak diye düşünüyorum. Bir de kılıçlardan güçlüsünü alalım. Ha, altı tane. Olmuştur ya. sekiz tane olmuş. Artar ya. on tane var bende ama. Hem güzel. Güzel yani. Şundan bir tane almış bulunduk. Ha. Şu kar toplarından da beş tane alsak. Blokları da dolduralım. Tamamdır. Bizim işimiz tamam yani. Buraya da altılı koysak. Tamam. Bayağı güzel bir şekilde yerleştirdik. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada daha çok istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ee, dünkü hikayeyi beğendiniz mi onu da söyleyin yani. Kafamdan attım o hikayeyi. Abi koyulmuyor. Bir dakika. Bir tanesini kırsam. Bak bana geldi. Altı mı gitmem gerekiyor ya? Ama çok riskli. Neyse. Hadi bu da bize bir umut olmuş olur. Sarı. Gel bakalım. Sarı güçsüz. Aa, elmasları varmış. Hem güzel eşyalarını aldık. Ortadaki elmasları almam lazım. Bizim orayı açmak için. Kaç tane var? Beş tane. Belki daha on tane falan olsun. Orada savaşabilirim. Sarıyı aldım ya. Bir tane geldi. Neyse şimdilik bir bakarız. Aslında bayağı elmasları aldım yani. O da güzel oldu. Düşmemek için. Burada böyle ya da koşmayalım, yürüyelim. Düşmemek için. Düşü, düşersek bayağı kötü yollara sebep açarız. Kırılmadığımız iyi oldu. Ay, bir de e, yani yellow sarı takımı öldürdüğümüz de iyi oldu. Şimdi sana yol yapalım. Niye? Çünkü belki açabiliriz. Elimdeki blok bitti ya. Kaç tane istiyorsun? Beş tane. Güncelle. Onayla. Ve tam yetti abi. Çok güzel. Çok güzel. Aa, biz kazmamışız. O da güzel olmuş.
Tamam yani envanter şu an bizim için bayağı güven güvenli. Adamlar gelsin ama gelirlerse boş buldular. Artık güçlendik yani. Ben şu yer e, sarıların işini bitirmeye gidiyorum. Ama umarım <laughs> ben ölmem. Ya ölmem ya, o kadar güçlüyüm. Şurası mı? Evet, burası sarıların olduğu yer. Allah. Hayır ya. Abi ya. Öf. Neyse hemen şurada elmas kasılabilirim. Hemen kasılabiliriz. Şu anlık bize bir elmas, ben beş tane şuradan elmas toplasam yeterli olur. O dört tane, hadi bir tane daha da var. Bir tane daha da, bir tane daha da, bir tane daha da. Hadi lütfen. Sadece bir tane lazım güncel, öbür yeri güncellemem için. Değil. Verdi. Şöyle güncelleyebiliriz ama dur ben bir blok alayım. Ya benim sadece bir tane bloğa ihtiyacım var. on tane şu anlık yeterli alırız. Yeter ki şu elmas yeri açılsın. Ne güzel yola yaptım. Güncelle ve artık arkadaşlar buradan geliyor. Güzel oldu. Arkadaşlar tren geçiyordu. Çok özür dilerim. Tren geçtiği için. Normalde istemem tabii. Şimdi şey aldık. Bot aldık. Şu ikisinden de alalım. Niye şey al, demir almadım? Şey olduğu için, şu anlık yeterli paramız olmadığı için. Ee, dur ya, ben elmas kılıç ya, alacağım. Şuradaki ikisinden de toplayalım. Kaçta? sekiz tane gerekiyordu. Değil mi? Umarım verir ya. beş abi ya. Anca anca. Sarı takım şu an işi, işleri bitse iyi olacak. on iki dakika olmuş abi, bu ne? Neyse şimdi bir sarı ne yapacaktım ben?
Heh, şeylere bakacaktım. Evet, sekiz. Hadi abi bekle. Bir yandan da kasılabiliriz. Tam sekiz oldu ya. sekiz olacağını düşünmüyordum. Orada tamam, bayağı iyi gidiyoruz. Onu gördüm şu anda. Abi hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk biz e, elmas kılıcı çektik. Galiba. <laughs> Galiba. O on iki tane. Güzel güzel. Ok ve yay almayı düşünüyorum. Bloklar yok, silahlar da. O, o zaman bayağı beklemem lazım. Hadi bir tane daha da of. Dur. Bir tane daha da ver. Bir tane daha da verir misin? Teşekkür ederim. İki tane verdi. İş adamı koymuşlar ya. Yazık. Tamam, güzel. Şuradan da şunlardan alalım. Şu anlık iyi gidiyoruz diye olabilir. Olabilir. Bir de blok alsak iyi olacak. Bu kadar yeterli. Zaten giderken de şuradan şey alırım. Güzel. altı tane daha çoğaltayım ben okumu. Niye? Çünkü ok çal, e, o çoğalırsa daha iyi olur bizim için. Ay, yirmi tane bayağı iyi. Bayağı iyi yirmi tane olması. Aa, yazık olur, ben buradan gitmek istiyorum. Yazık olur. Umarım bir saat sürmez. Şu an içimden <laughs> güldüm. Nedense. Oo. Sen ne istiyormuşsun ya? Şuraya enchant basabilir miyiz ki? Zehir olsun. Ha, çok gerekiyor. Bunlardan bizden hiçbirisi yok. Şu an ben yeşile karışmıyorum. Ama sarıya gidebilirim. Benim adam da zaten sarıya gidiyor. O güzel oldu.
Sarılar işiniz bitti abi. Bak bir de düşme, düşmeleri için yol yapmışlar. Ben zaten ölmeyeceğim. Alsam ne olacak? Şimdi sarılar gelin bakalım. Burasını da kullanacağız bu arada. Yumurtaları kırık mı? Şu adamların doğmasını bekliyoruz. Adamlar doğduysa nerede? Orada mı? Ha, kırdık diye işte bu. Kırdık. Neyse çalalım şunlarını. Güzel. Adamlar bu arada çoğun base'ine gelmiyorlarmış. Aa, elmaslarını açmadıklar, açmamışlar. O onlar için çok kötü olmuş. Onu söyleyeyim. Şöyle bir elmas kılıcımın tadını alsalardı keşke. Yayım da böyle. Bu arada bakacağım nasıl. Güzel oluyor. Gel bakalım. Aa dur, şuradan şey alabilirim. Gelişebilirim. Hemen gelişeyim de. Baksanıza iş adamı koymuşlar ya. Neyse. Şuradan hemen gelişmek istiyorum. Hmm. Hmm. Şuradan bir elmas bot alalım. Öyle. Tamam, güzel, bayağı geliştik ya. Şapka aldık mı? Dur, hepsini bir çıkartalım. Şimdi buna geliyoruz. Bunu bir giydirelim. Allah dur. Ya abi ya. Abi. Yazık oldu ya. Bu arada hep ölüyoruz. Farkında mısınız? Neyse, elmasımız falan açık yani. Bizimkiler almamıştır umarım. To on tane bayağı güzel. Böyle elmastan zırhımızı yapmaya çalışacağım ben. Çok kötü oldu çünkü. Elmas kılıcımı al, almayacağım. Çünkü yazık oluyor. Belki alırım ama. Bu arada e, şeyler de kırılmış. O da güzel. Kırmızılar da kırılmış. Ama o sarı takımla kırmızı takımın bir tane adam bir tane adamı kalmış kırmızının. Sarının da iki tane. Yeşil de kırıldı. Onunla üç tane. Tamam. Bu arada bizimki kırılmadı değil mi? Yok. Kırılmış olabilir. Ben bakmak istiyorum. Yok, kırılmamış ama blok gerekiyor. Ben şeyden alırım.
Kırılsaydı üzülürdüm. İnanmadım üstte de. Bu arada arkadaşlar işte kim kırılmış kim kırılmamış diye bakabiliyorsunuz. Hmm. Hmm. Üstüm birazcık korumalı olsun. Ben de alayım. Şimdi alta gelince. Aa, boşuna şey bot aldım. Neyse. Tamam. Tamam. Bayağı güçlü olacağımızdan eminim. Abi sadece şeyimiz eksik. Bu e, şunu da alalım. Abi tamam, biz tamız. Biz şu an bayağı iyiyiz. Oo, gücümüz de bayağı yüksek. O zaman bir elmas kılıç alacağım ben. Yani benim kolay kolay öldüremezler artık. Arkadaşlar sadece iki K şu an sarılarla karşı karşıya kalacağız diye şüpheleniyorum. Hadi siz alırsınız. Ben şuradan hemen almaya çalışacağım. Hemen şuradan. Nedense heyecanlandım. Hemen bloklarımı da alayım. Ben gidiyorum abi sarı takıma. Yani ortada duracağım. Ne olur ne olmaz. O kalmadım nedense. Anlamadım ben de. Kazandık. Oh be. Neredeyse yarım saat olmuş. Kaçıncıyım ben burada? Görünmüyor ama bayağı iyiyiz arkadaşlar. Bayağı iyi oynadık. Ama öldük nedense. Oyun bitti diyor. Ben de geri dön dedim. Arkadaşlar dediğim gibi devam gelmesi için beğeni patlaması. Hadi o tuşu kıralım. Bu arada arkadaşlar isim değiştiremedim. Şurada görüyorsunuz. İsim değiştiremedim. O yüzden ben öğreneceğim. Arkadaşlar dediğim gibi e, devama gelsin. İstiyorsanız beğenin. Beğenme patlaması yapalım. Görüşmek üzere. Bay bay.